Kral Şakir.
Boing.
Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan anlatmak istiyorsan. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan ses çıkar. Eğer sen de mutluysan ses çıkar. Eğer sen de mutluysan anlatmak istiyorsan. Eğer sen de mutluysan ses çıkar. Eğer sen de mutluysan zıp zıpla. Eğer sen de mutluysan zıp zıpla. Eğer sen de mutluysan anlatmak istiyorsan. Eğer sen de mutluysan zıp zıpla. Eğer sen de mutluysan koş koş koş. Eğer sen de mutluysan koş koş koş. Eğer sen de mutluysan anlatmak istiyorsan. Eğer sen de mutluysan koş koş koş. Yumurta hop çatladı. Çat çat çatladı. Yumurta hop çatladı. Çatladı yumurta. İçinden ne çıkacak? Çık çık çıkacak. İçinden ne çıkacak? İçinden çıkacak. Hadi artık. Çat çata çat çata çat çat çat. Çık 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 çık. Çat çata çat çata çat çat çat. Çık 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 çık. Yumurta hop çatladı. Çat çat çatladı. Yumurta hop çatladı. Çatladı yumurta. İçinden ne çıkacak? Çık çık çıkacak. İçinden ne çıkacak? İçinden çıkacak. Hadi artık. Çat çata çat çata çat çat çat. Çık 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 çık. Çat çata çat çata çat çat çat. Çık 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 çık.
Yumurta hop çatladı, çat çat çatladı. Yumurta hop çatladı, çatladı yumurta. Gördüm civciv çıkacak, çık çık çıkacak. Gördüm civciv çıkacak, civciv hop çıkacak.
Çıktı bile.
Çat çata çat çata çat çat çat. Çık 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 çık. Çat çata çat çık çat çat çat. Çık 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 çık.